Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 3. ünitemiz olan kuvvetin ölçülmesi ünitesi ile alakalı sorular çözeceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet gençler, birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde sürtünme kuvvetinin olumsuz örnekleri verilmiştir? Kapının gıcırdaması. Bu arkadaşlar biliyorsunuz kapının menteşeye sürtmesiyle meydana gelen bir sestir ve son derece rahatsız edicidir. Kalem ile yazı yazılması, kalemin kağıda sürtünmesiyle ortaya çıkan olumlu bir durumdur arkadaşlar. Araçların fren yaparak durması da yine olumludur. Burada olumsuz olarak söyleyebileceğimiz sadece kapı gıcırtısı vardır. Cevap da A şıkkı olmalıdır arkadaşlar. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Buzlu yollarda arabaların tekerleklerine zincir takılmasının sebebi hangisidir? Sürtünme kuvvetini azaltmak, daha hızlı gitmek, sürtünme kuvvetini arttırmak, kaymayı sağlamak. Arkadaşlar biliyorsunuz buzlu yollarda arabalar kayarlar, yani sürtünme kuvveti çok azdır. Zincir takılmasının amacı aracın yere sürtünmesini arttırarak, sürtünme kuvvetini arttırarak tutunmasını sağlamak. Yani cevap C şıkkı olmalıydı arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Alışveriş aracı yukarıdaki yüzeylerin hangisine daha az kuvvet uygulayarak gidebilir? Arkadaşlar daha az kuvvet uygulayarak gitmesi için yüzeyin kaygan yani sürtünme kuvvetinin az olması lazım. Beton, cam, tahta ve halı yüzeylere baktığımızda cam yüzeyde bunu söylemek mümkün. Evet, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. 20 Newton'luk bir dinamometre ile aşağıdakilerden hangisi ölçülürse dinamometrede esneklik özelliği kaybolur? Arkadaşlar 20 Newton'luk bir dinamometre maksimum demek ki 20 Newton ölçebiliyor. Bunun üstündeki değerlerde dinamometre bozulabilir. Dolayısıyla 22 Newton yani C şıkkını söylemek mümkün. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Yanda gösterilen dinamometreler özdeştir. 100 Newton'luk K cismi asılınca yay 5 bölüm uzadığına göre L cismi de kaç Newton? L cismi kaç Newton'dur? Arkadaşlar K cismi 100 Newton'sa eğer ve 5 bölme uzamışsa her bir bölmeye 20 Newton demek nedir? Mümkündür. Bakalım L 1, 2, 3. 3 birim uzatmış. O zaman 3 çarpı 20'den benim L cismimin 60 Newton olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelir? Hareket halindeki cisme nokta nokta etki eder. Ne etki eder arkadaşlar? Sürtünme kuvveti etki eder değil mi? Hava sürtünmesi ya da yerde ise yer sürtünmesi de olabilir. Sudaki cisimlere nokta nokta direnci etki eder. Sudaki cisme su direnci etki eder. Cevap dolayısıyla C şıkkı olmalıydı arkadaşlar.
Evet, 7. soruyla devam edelim. Aşağıdaki araçlardan hangisi hava direnci etkisi en az olacak şekilde tasarlanmıştır? Arkadaşlar hava direncinin az olması hızlı gitmesini istediğim bir araç için geçerlidir. Kamyon, tır, traktör ve yarış arabalarına baktığımda cevap D olmalı. Çünkü yarış arabasında amaç hızlı bir şekilde gitmesidir. Dolayısıyla direnç ne yapmayız? İstemeyiz. Evet gençler, 8. Sorudaki cismimiz sağ tarafa doğru bakın hareket yönü. Bize sürtünme kuvvetinin yönünü soruyor. Ne demiştik arkadaşlar? Sürtünme kuvveti her zaman cismin hareketine ters yöndedir. Sağa doğru gidiyorsam sürtünme kuvveti de sola doğru olmalı. Cevap da Denizli şıkkıdır. 9. soruyla devam edelim. Kuvvet ile ilgili dinamometre ile ölçülür. Birimi Newton'dur. Birimi K ile gösterilir ifadelerinden hangisi doğrudur? Dinamometre ile ölçülür ifadesi doğrudur arkadaşlar. Birimi Newton'dur, bu ifade de doğru. Ancak birimi K harfiyle değil N harfiyle gösterir. Üçüncü ifademiz yanlış. 1 ve 2 cevap A şıkkı olmalıydı arkadaşlar. Evet gençler, son sorumuza devam ediyoruz. Çiğdem kitabı aynı eğime sahip yollara aynı yükseklikten bırakıp 3 farklı zeminde gittiği mesafeyi ölçülerek grafik hazırlamış. Birinci zeminde kitap 60 cm, ikinci zeminde 20 cm, üçüncü zeminde 40 cm ilerlemiş. Bu durumda arkadaşlar zeminlerin çok pürüzlü, yani sürtünme kuvvetinin en fazla olduğundan en az olduğuna göre sıralarsak, sürtünme kuvvetinin en fazla olduğu, yani pürüzün en fazla olduğunda cisim ne yapamaz? Fazla ilerleyemez. Dolayısıyla en az ilerlediği ikincinin en pürüzlü olduğunu söylemek mümkün. Sonra 3, sonra 1 diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 2, 3, 1, yani A şıkkı olmalıydı gençler. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de 3. ünitemizi tekrar ettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.